Araba kaydı kanka, sakin ol.
O da camdan çıkabilir mi?
He?
Camdan çıkabilir mi?
Ha. yüz on iki arayayım mı?
Gerek yok, bende bir şey yok. Sende bir şey var mı?
Ha.
Kankam iyi misiniz ya? İyi iyi, bizde bir şey yok. Bir dakika, sakin sakin sakin. Hiçbir şey yok, sakin. Emniyet kemeri takılıydı.
Bir sürüklenmişiz bin dokuz yüz elli beş metre. Emniyet kemeri takılı olmasa ölüyordum.
İçeride başka kimse var mı?
Hayır, içeride başka kimse yok.
Ee, yaralı yok ama şu an
Birilerine çarptık mı hiç?
Var ya köşede duruyor bak, beyaz. Beyaz o beyaz var ya, beyaz.
Evet. Ona mı çarptık?
Adam bastı da kurtarmadı.
Araba takla attı. Böyle sürüklendik. Parçalar bunlar. Bak kafamı vurdum. Emniyet kemeri çok önemli çünkü hiçbir yere kıpırdamadık. Yani sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun yaşıyoruz. Kafam kanamış gibi de. Bir yerim kanıyor ama nerem bilmiyorum arkadaşlar. Arabanın bütün parçaları şu an bu şekilde. Şu abiye bir bakalım. Abiye çarpmışız karşı şeritten geçerken. Selamünaleyküm abi. Sende bir şey var mı? Çenen kanıyor gibi. Oo. Altında var. Tamam. Ambulans falan aradın mı abi? Sana biz yandan mı girdik abi?
Ya ne nasıl girdiler? Diğer şeritten ta buraya geldiler. Ben yolumdan gidiyorum, adam üstüme çıktı.
Yok yok, doğrudur.
Benimki pert.
Sana mı o zaman geldi buradan buraya geçti?
Ben geliyorum direkt önüme üstümden atladı böyle. Bana
Teker falan patlamış.
araba kilitledi ya.
Emniyet kemerin bağlı mıydı abi?
Bağlı.
Tamam.
Zaten
Emniyet geldi. Birbirimize bakışımız.
Biz seyir halindeydik. Lara tarafında Kundu yolunda oldu. Arkadaşım viraja girerken arabanın direksiyon hakimiyetini kaybetti. Daha sonra biz karşı şeride taklatarak uçtuk. İki takla attıktan sonra bir araca çarptık. O seyir halindeki araca çarpmasaydık ben şu an burada olmazdım yani. Çok daha kötü sonuçlar doğurabilirdi. Çünkü arabamızın hızını kesti seyir halindeki araba. O şekilde. Şans eseri herkes şu an bu kazaya kurgu diyor ama kurgu değil arkadaşlar. Arkadan motorcu araç seyir halinde gelirken kafasında GoPro varmış ve ben de aracın içinde o an kayıt altındaydım ve o anda kaza oluyor ve dışarıdan içeriden görüntü elde ettik yani. Çok garip bir olay. Allah şükürler olsun yaralanma yok. İnsanların tepkisi şu, hani her gün kaza mı yapıyorsunuz siz? Çünkü o kadar sakindik ki ben arkadaşa arabanın tekeri kaydığında sakin ol bak, hani direksiyon hakimiyetini kaybettin dedim. Takla atıyoruz, ben hala şeyim, sakin ol, panik yok. Ambulans arayayım mı? Arkadaşım da çok sakin, yok diyor gerek yok, sende bir şey var mı? Bende de gerek yok. Böyle diyaloglarımıza insanlar çok güldü, aşırı güldüler. Daha önce ben çok kaza atlattım. Hatta iki sene önce çok uzak değil dağda mahsur kalma olaylarım falan da var. Yani hayatım aksiyon dolu olduğu için bu benim için küçük bir olaydı. Öyle de küçük atlattık yani. Aracın içinden çıktık. Sonra diğer aracı bindik, devam ettik o şekilde. Sadece bir e, tekrardan buradan teşekkür etmek istiyorum. Kaza yaptığımız anda bizi hayata bağlayan e, karşı şeritte normal seyir halinde gelen sürücünün şoförü Ertan abime. O olmasaydı biz hayatta olmazdık. Bu çok önemli. Bu çok önemli bir detay. Emniyet kemeri de olmasa mahvolmuştuk. Ben sadece bir kafamı çarptım tavana araba takla attığı için. O bizi kurtardı.